La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. Bu sevdadan dönersek eğer, şerefsiz anılsın adımız. Bu sevdadan dönersek eğer, şerefsiz anılsın adımız. Şereftir seninle yaşamak, mavi laciverttir dünyamız. Şereftir seninle yaşamak, mavi laciverttir dünyamız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Akıtacaksın bir gün inan, zaferin gözyaşlarını. Akıtacaksın bir gün inan, zaferin gözyaşlarını. Karnaval içinde olacak bu şehrin cadde sokakları. Mutluluk içinde olacak şehrin asi çocukları. La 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 la. La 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 la.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bacını sikim, orospu çocuğu Adana Spor. Ananı sikim, bacını sikim, orospu çocuğu Adana Spor. Oo, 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 ananı sikim, bacını sikim, orospu çocuğu Adana Spor. Ananı sikim, bacını sikim, orospu çocuğu Adana Spor.